En sondaki o M harfi var ya, muhteşem bir şey. M harfi demek, aidiyet demek. Emekli evim. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi?
Emekliler için gerçekten sosyal bir alan. Çok güzel, çok iyi. Çok teşekkür ederiz Sayın Belediye Başkanımıza.
Böyle bir yerin olması bizi çok mutlu etti.
Emeklileri düşünmesi çok mükemmel bir şey. Başarılarının devamını diliyorum, arkasındayız.
Halktan topluyorlar, halka veriyorlar. O yeter. Teşekkür ederiz başkanımıza.
Alkış Umut Çavuşoğlu!
Evet.
Alkış Umut Çavuşoğlu!
Evet.
Herkesin sorduğu bir şey var ki bu kadar güzel yeri neden emekli evim yapıyorsun dediler. Onlara şunu söyledik. Hayatlarını bu şehre, bu ülkeye, hayatlarını bizler gibi insan yetiştirmek için ömürlerini harcayanlara bu bina yeterli değildir. Keşke imkanlarımız olsaydı da daha güzellerini sunabilseydik. Onların bizim üzerimizdeki hakkından şu kadarcık yararlanabilmelerini sağlayabiliyorsak ne mutlu bizlere. Bu emekli evimizin sayısını arttıracağız. Bu şehrin kadınlarının da artık kendilerini kendi alanlarında mutlu hissedecekleri ilk kadınlar kıraathanemizi de hizmete açacağımızın müjdesini buradan vermek istiyorum arkadaşlar. Bu şehrin kaynaklarının birinci önceliği insanca yaşanacak bir şehrin şiarını yükseltmeye devam edeceğiz. Bu anlamda da ilk başta 15 Mayıs'ta açacağımız kent marketlerimizi Denizli genelinde yaygınlaştırarak halkımızın daha ucuz gıdaya ulaşmasını sağlayacağız. Market açamadığımız yerlerde jet kent büfeleriyle birlikte hizmetimizi arttıracağız. Hizmetimizi ulaştıramadığımız yerler içinde gezici kent marketlerinin çalışmalarına başladık. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.